Siz Hürriyet Gazetesi'nde bir röportaj vermişsiniz. Orada diyorsunuz ki toplamı sekiz yüz elli milyon euroya ulaşan dev inşaat hamlelerinin startını verdik diyorsunuz. İki yıl sonra bu projeler bittiğinde Fenerbahçe dünyanın en büyük spor kulübü olma mottosunu tesisleşme alanında sağlayacak diyorsunuz.
Evet, doğru.
Çok iddialı bir söylem. Normalde seçim kazandırması lazım.
Doğru.
Peki seçimin kaybedilmesinden sonra akamete uğrama ihtimali var mı?
Çok iddialı değil. Şöyle ben anlatayım isterseniz. İddialı olmadığını anlayacaksınız.
Hı hı.
İddialı olmadığını anlayacaksınız. Şimdi anlatayım hemen. Yani Ataşehir projesi zaten e, başlı başına üç yüz elli milyon euroluk bir proje. Buradan yüzde e, yani biz e, yirmi kazansak yetmiş milyon euro buradan kazanırız. E, öbürü e, yüz elli milyon Kayışdağ projesi. E, oradan biraz daha fazla kazanırız. Çünkü orada Murat Ülker yok. Orası bizim. E, dolayısıyla orada daha fazla kazanırız. Oradan bir ben otuz beş kırk milyon euro bekliyorum doğrusu. E, ama yüz elli milyona ikisi eder beş yüz zaten. E, yüz milyon euro e, şey projesi, Fenerbahçe Futbol Akademisi Maltepe başladı.
Maltepe hesap.
Tam yüz milyon eurodur o da. Başladı ve e, tam gazla gidiyor yani şu anda. Bütün anlaşmaları yapılmış. E, kaba inşaatı ihale devam ediyor. E, ne etti? altı yüz. yüz milyon stat yedi yüz. E, aşağı yukarı yüz milyona yakın e, Dereağzı'da yenileme var. Bu üç dört sene içerisinde yapılacak. sekiz yüz. elli milyonda e, pardon yüz milyon değil elli milyon orada şey Dereağzı, elli milyon e, Kenan Evren, elli mil, e, ya da yetmiş milyon, e, otuz kırk milyon da şey e, havuz, Vefa Küçük Havuzu. Onun da bütün projeleri hazır. Vefa Küçük'ün bütün projeleri yapıldı. Depreme dayanıklı e, olmayan yerler var. Onların güçlendirme projeleri yapıldı. Efendim ofislerin yenilemesi yapıldı. Yani inanılmaz bir altyapı ve proje çalışması yapıldı. Hepsi hazır. Mimarları hazır. Firmaları hazır. Bizim inşaat ekibimiz hazır. Yani e, işte bunları topladığınız zaman sekiz yüz elli milyon ediyor.
Yok, aslında şunu sormaya çalıştım.
Burada hiçbir şey yok.
Siz olmayınca yönetimde, yani yönetim değiştikten sonra bu projelerin akamete uğrama ihtimali var mı yok mu, onu sormak istemiştim.
Şimdi öncelikler mesele. Bizim önceliğimiz buydu. Bu, bu ben, benim önceliğim buydu ve Ali Koç da bunu destekliyordu. Ee, ve bunların yapılmasını istiyordu. Çünkü altı yedi senedir hiçbir inşaat işinin yapılmamasının sıkıntısı çekiyordu kendisi. Çünkü kendisi bir inşaat adamı değil zaten. E, dolayısıyla bunun sıkıntısını çektiği için bunların bir an evvel yapılmasını istiyordu ve çok heyecanlanıyordu. Yani stat projesini görünce mesela gerçekten çok heyecanlanıyordu. İçi böyle bir tuhaf oluyordu. Ee, Dolduruşa geliyordu denir ya. Gerçekten de dolduruşa geliyordu. Yani dere ağzını görünce çok hevesleniyordu. Yani çok son derece destekleyen bir yapısı var e, şeyde. Şeyde mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Dere, e, söyleyin adını. Fenerbahçe Akademisi'nde Maltepe'de kendi inşaat firması yapıyor. Maliyet artı yüzde beşle yapıyorlar orayı. Yani laf olsun diye bir kar alıyorlar. Ve orada e, kendi firmasına döndü, dedi ki yani e, kaba inşaatı kaça ihale ettiler? İşte yirmi iki yirmi milyona falan. Bunun dedi bütün harcamalarını siz yapacaksınız. Biz sizi niye seçtik dedi. Niye işi size verdik dedi. Bizden para istemeyin. Kendi kasanızdan harcayın paranızı. Ondan sonra Fenerbahçe kimseye borçsuz, borçlu kalmaz dedi. Biz sizi öderiz sonra dedi.
Aynısı devam edecek değil mi?
Kendi kendi firmasına, kendi firmasına bunu aynen söyledi.
Aynı şey devam edecek. Aynı.
Dedi ki siz yapın, tamam mı? Kendi biz dedi sizin borcunuzu öderiz. Şimdi şöyle, aynısı devam eder mi? Sadettin Bey de aynı şeyi söyler mi? Onu bilmiyorum. Sadettin Bey belki durun diyecek. Biz size ödeyemeyiz sonra borcumuzu diyecek belki yani. Belki de siz yapın, devam edin. Fenerbahçe kimseye borçsuz, borçlu kalmaz lafını aynen o da kullanacak. Onu bilemiyorum.
Hamdi Bey, bir şey bir şey merak ediyorum.
Onun için
Ee, tabii siz Fenerbahçe camiasının içini e, konuşuyorsunuz. İşte Aziz Yıldırım meselesi ayrı bir mesele, Sadettin Saran meselesi ayrı bir mesele, tesisleşme ayrı bir mesele ama şimdi Fenerbahçe'de e, İbrahim abi az önce söyledi. Hakan Safi dedi ki yüz elli milyon euro bizim maaş bütçemiz var ve yeni yönetim bunu ödeyemez paraları dedi. Sorum şu, Fenerbahçe'nin gelir gider dengesinde özellikle futbolda gelirleri giderlerini karşılayabilecek boyutta değil mi? Niye böyle bir cümle kurdu Hakan Safi?
ben o konulara giremem. Özür dilerim. Yani ben e, sadece kendi konularımla ilgili konuşurum.
Ama siz şimdi Fenerbahçe'de çok önemli bir vazifedeydiniz yönetim kurulunda.
Kendi bildiğim konuları.
Şimdi bunu neden soruyorum? Ee, şimdi bu seçim e, sattım halinde konuşulmuş. E, yani seçimle ilgili vaatlerin olduğu bir ortam olabilir. O anlaşılabilir bir durum. Ama e, Saadettin Bey de ilk basın toplantısında bizim maaşları ödeyemeyeceğimiz bile konuşuldu dedi. Yani Fenerbahçe camiası neden kendi içinde bir türlü barışamıyor? Gelen e, hep enkaz aldığından bahsediyor. Giden e, bunu yapamazlar diyor. Az önce sizin söylediğiniz şey de çok önemli. Yani Ali Koç kendisi başkanken inşaatı devam ettireceğiz diyor ama bu Fenerbahçe'nin menfaatindeyken yeni gelen başkan bunu yapar mı bilmiyorum noktasındasınız siz. Yani bunu ne zaman aşar Fenerbahçe?
Çünkü e, Ali Koç'un finansman, Ali Koç'un hiçbir şey olmasa bile kendi finansman gücü var. Onun için rahatlıkla bunu söyleyebilir. Ama yeni başkan bunu söyler mi söylemez mi? Kulübün finansmanına bakacaktır o da. Yani belki kendi cebinden bir para koymak istemeyecektir. Bu çok doğal. Yani e, Sadettin Bey ben kendi cebimden şu kadar para koyacağım diye bir şeyle gelmedi ki, sözle gelmedi ki.
Yani Ali Bey yönetimdeyken bu benim kendi hür iradem ve ben sana en kötü Fenerbahçe bu, herkesin borcunu öder diyor. Yani Fenerbahçe ödemese bile cebinden ödeyecek belki. Ve zaten adam şu ana kadar yüz elli beş milyon euroya yakın bir para harcamış, ödemiş, gerçekten de yapmış bunları yani.
Ama Fenerbahçe için, pardon abi, Fenerbahçe için bu kadar önemli bir proje ise bu, Fenerbahçe için olmazsa olmaz bir şeyse, niye yeni Fenerbahçe başkanı karlı bir şeyse ki e, söylediğiniz şeyden benim anladığım çok ticareti
Şirket sponsorlukları dışında.
Karlı bir şey değil.
bilmem. Ticareti çok bilmem ama yüzde yani kar
Karlı bir şey değil e, Haluk Bey. Bu Fenerbahçe Futbol Akademisi, bu tamamen gider merkezi, gelir merkezi değil. Yani sizin Kemer Country e, şeydeki tesisler gibi.
Kemerburgaz. Kemerburgaz.
Kemerburgaz pardon. Ke, özür dilerim. Kemerburgaz tesisleri gibi. Yani Kemerburgaz tesislerinde siz para kazanmıyorsunuz. Orası bir gider merkezi sonuçta.
Ama burası işte o da bir vizyon.
Yani bu bizim Fenerbahçe e, Futbol Akademisi de öyle.
Peki bu gelir gider gelirli giderlerini karşılamıyor pozisyonuyla ilgili e, yani bu, bununla ilgili yaklaşımınızı merak ediyorum. Tabii ki e, hakim olmadığınız konuyla ilgili beyanat vermek istemiyorsunuz.
Evet.
Onu anlıyorum ama siz Fenerbahçe'de as başkanlık yaptınız. Yani parayı çok iyi biliyorsunuz. İşte az önce İbrahim abi söyledi. Forbes'ta kaçıncı Hamdi Bey?
Yani yirmi üçtür, o da geçen sene.
Boş verin Forbes'u Morbes'u canım şimdi de Allah aşkına şimdi orada.
İbrahim abi çok seviyor Forbes'u da o yüzden. <laughs>
Neden boş verelim Hamdi Bey?
Boş verin yani şimdi o, e, biz başka şeyler konuşuyoruz.
Ya Şampiyonlar Ligi bir şey benim gözümde. Şampiyonlar Ligi'ne benzetiyorum açıkçası.
E, yok, oralara çok fazla itibar etmeyin.
Hı-hı.
Yani siz işinize bakın.
<laughs>
İştir.
Tabii.
Aynesi kişinin.
<laughs> Tabii tabii ki.
Bir son bir soru, gelir gider dengesini söylemeyeceksiniz anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Ki?
Gelir gider dengesi çok açık. Ya bakın Fenerbahçe e, ve Galatasaray, gerekse Beşiktaş. E, bunların hepsinin bilançoları daha sekizinci ay bilançoları yeni yayınlandı. Mukayese olarak bende üçü de var. Yani ben tabii ki onları çok iyi biliyorum. Ama e, bir arkadaşımın yönetim kurulunda bir arkadaşımın söylediği herhangi bir şeyin aksini söylemek ya da bilmem onu e, tekzip etmek ya da şey bana düşmez. Bu başkanımızın yapacağı bir şeydir. Eğer böyle bir şey varsa. Ben duymadım o, e, o söylenen lafı, yüz elli milyonu şeyi. Şimdi o, o söylediyse o düzeltmeleri, düzeltme yapılacaksa eğer onu yapması lazım ya da e, doğrudur.
Peki
yüz elli milyon euro da şey çok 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 da anormal bir çok da anormal bir şey değil.
maaş bütçesi ne kadardı? Siz de o yönetimin içindesiniz çünkü.
Yani Galatasaray'a göre Galatasaray'ın yüz seksen falandır. Bizim de yüz elli falandır yani. Muhtemelen öyledir.
Peki ben
Yani
Bir dakika.
orada onunla da ilgilenmiyorum.
e, o da
Benim ilgilen benim tam o olabilir.
Galatasaray'ınki yüz seksen dedi ama.
Ben onunla ilgilenmiyorum ne kadar olduğuyla.
herhalde öyledir.
Fenerbahçe'nin e, yeni başkanının, yeni yönetiminin bunu ödeyemeyeceğinden bahsediyor. Bu şu demek. Yani biz bunu cebimizden ödüyoruz demek. Gelir gider dengesi arasında ya Fenerbahçe'nin gelirleri giderlerini, maaşını karşılayamıyor.
Ya
Biz bunu cebimizden ödüyoruz. Yeni yönetimde bunu ödeyemez demek bu. Ben öyle anlıyorum.
Yani e, kimsenin kasası kimseyi ilgilendirmez. Yani belki de çok daha fazlasını yaparlar.
Ben kendi kendi Hamdi Bey, ben şeye geçebilir miyim? Demin püskürttünüz beni, hatta kızdınız ama bu Mourinho konusuna geçebilir miyim? Mourinho ile alakalı e, sizin gözünüzden bir Mourinho analizi alabilir miyim?
Hayır.
Ben Fenerbahçe'ye kattıkları, kaybettirdikleri açısından çok şey görüyorum çünkü. Yani Fenerbahçe'ye çok büyük zarar verdiğini düşünüyorum. Son dönemde benim, ben otuz otuz beş senelik gazeteciyim. Hiç bu kadar zarar vermiş birini de teknik manada, profesyonel manasında tanımıyorum. Sizin yorumunuz nedir? Bu sene mesela Fenerbahçe'nin bütün transfer politikasını belirleyen isim Mourinho'ydu değil mi mesela? Onun takımı üzerinde şu anda Fenerbahçe devam ediyor filan.
Ben Fenerbahçe'de asetler, iş geliştirme ve finanstan sorumlu as başkanım İbrahim Bey.
Hı hı. Yani ben Mourinho ile ilgili bir şey demem diyorsanız tabii ki biz saygıyla karşılayacağız. Ona bir şey diyemeyeceğiz. Ama hani Mourinho sizin adınızı tanımıyorum dediği için sizin yorumunuzu da merak ettim.
Çok yani şimdi
Tabii ki kapsamlı bir şey söylemenizi beklemiyorum ama.
düşün yani tanış tanışmadığımız bir adamla ben nasıl hakkında konuşabilirim yani?
Siz bir şey söyleyeceğim. Ben fotoğraflar gördüm. Siz gayet iyi tanışmışsınız daha evvel. Yemek yemişsiniz filan. Yani mükemmel defans yapıyorsunuz ayrıca.
Adam tanımıyorum diyor.
Skriniar filan değil. Bence Hamdi Akın'ı oynatmak lazım o tandemin ortasında.
Adam tanımıyorum diyor, daha bunun ötesi yok ya. Zorla sen beni tanıyorsun denir mi?
Peki Sayın Akın, çok Peki.
Ben bir cümle soru, son bir soru sorayım.
Son bir soru soracağız. Çok teşekkür ediyoruz sabrınız için de.
Ee, Kerem Aktürkoğlu sözleşmesi çok tartışılıyor. Siz e, futbolun içinde daha önce de bulunmuş bir yönetici olarak Kerem Aktürkoğlu'nun asgari ücret üzerinden federasyon sözleşmesi, Hakan Safi'nin e, şirketi üzerinden imaj hakkı sözleşmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani siz bir gün Fenerbahçe'ye başkan olursanız böyle bir sözleşmeye imza atar mısınız?
İlk kez yapılmış bir sözleşme bu Fenerbahçe'de. Örneği daha evvel ee, varmış. Galatasaray'da yapılmış. Sanıyorum Fatih Terim'de. Dolayısıyla o örnek alınarak yapıldı. Bildiğim o kadar.
Siz siz yapar mısınız bir gün yetki sizde olsa böyle bir sözleşme yapar mısınız?
E bunun bir emsali varsa yapmakta bir mahsur yok demektir. Yani onun için yapmıştır kulüp. Emsali olduğu için.
Peki.
Ama e,
Son soruyu ben sorabilir miyim? Son soruyu.
Peki.
Hamdi Bey, son soruyu şöyle sorayım. Şimdi siz Forbes'un e, yediklilerinden biri olarak e, futbol dünyasında bir, bir dönem mesai tamamladınız. Zaten yönetim kuruluna girmek de istemediniz. Ali Bey de sizi bırakmak istemedi. Futbol A Ş'de yer alacaktınız diye biliyorum. E, futbol dünyası Fenerbahçe'ye yönetici olarak tekrar geri dönmeyi düşünür müsünüz? Yoksa artık futbol, Fenerbahçe ve futbolla işiniz bitti mi?
Yok, benim zaten işim yoktu. Ben dışarıdan destekliyordum. Dışarıdan yani e, her zaman destek, Fenerbahçe'ye her zaman dışarıdan destek olurum. Ve e, Ali Koç yönetiminde de öyleydi. Yani işte Zafer'in Rengi filminin yapılmasını falan filan tamamen kendim üstlendim. E, bir sürü e, birlikteliğimiz vardı. Hem maddi hem manevi ama e, son yönetimde e, biraz hani iki tane üç yıllık e, ve başarısız geçen, başarısız derken şampiyon olamadığımız bir e, şeyde e, işte Ali Bey bizi istedi. Yani e, işte Ergun Bey, Nezih Bey, e, biz birlikte böyle bir e, hani bir şey yapabilir miyiz, bir sinerji katabilir miyiz? Birazcık da işte e, yönetim olarak güçlü bir görüntü verebilir miyiz diye girdik. Ben bir buçuk sene çalıştıktan sonra zaten yeni yönetim, bir, yani yeni seçim bir şans olmuştu aslında. Gerçekten çok büyük mesai veriyordum çünkü. Yani ben işimi bir buçuk senede tamamen bıraktım ve tamamen Fenerbahçe'ye konsantre oldum. Kabul edersiniz ki beş tane büyük arsayla uğraştım ve bunların hepsi sıfır değerinde olan e, arsalardı. Yani e, spor e, alanı yapılmak üzere e, geliş, e, alınmış arsalardı. Bunların hepsini ticari anlamda değerlemeye çalıştım ve e, çok zor bir süreç geçti. E, hepsi de bittikten sonra zaten ayrılmak istiyordum. Bu seçim tam bir şans oldu. Onun için yeni yönetime girmemeyi e, rica ettim başkandan. O da kabul etti. Ama hiç değilse şu stat projesi bitene kadar e, Futbol A Ş'de e, başkan vekili olarak devam edersen e, çok iyi olur. Şu stadı yapalım bari dedi. E, ben de ya hele bir seçim olsun da ondan sonra bakarız, e, konuşuruz falan filan demiştim. Yani reddetmedim. E, ve öyle bir e, havada gittik seçime. Kaybedince zaten bunların hiçbiri kalmadı. Hepsi bu. Bir daha da tekrar e, ben zaten yaşımda e, artık bunlarla ilgilenecek durumda değil. Yani enerjim de o kadar fazla değil. Dolayısıyla sanıyorum burada gene dışarıdan, locadan olsun, bir taraftar olarak olsun, e, taraftardan daha da öte olarak olsun, her zaman Fenerbahçe'ye tabii ki locadayım.
Siz şu anda bile locada değil misiniz? Ben orası Hamdi Bey, orası loca mı? Locadasınız değil mi?
Kendi, kendi locam.
Hala stat'tasınız yani.
Yok.
Hı?
Yok, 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 yok. Hayır, hayır. Evde, şu anda evde.
Evdeki locada.
Evde, loca. Evde de loca vardır. O da olabilir yani.
Peki Sayın Akın, çok teşekkür ederiz.
Evin locasında.
Çok teşekkürler Hamdi Bey.
Ee, bizi kırmadınız, bu ilerleyen saate kadar sohbetimize renk kattınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, sorularımıza cevap verdiniz. Ee, tekrar birlikte olmak dileğiyle bir gün.
Verebildiysem ne mutlu bana.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.